Muhammed Fatih'in şeyi fethetme, fetih resmi var. Biz de orada namaz kılıyoruz yani. Hadis var diyor ki şey olan yere, surat olan yere melekler gelmez filan. Nasıl? Bizim namazımız geçerli mi orada o resmin yanında?
Ya şimdi şöyle doğrudur. Surat olduğu yerde namaz geçerlidir ama e, masiyetten günah işlenir. Yani o namazın ecri gider, bereketi gider. E, yani doğru değil. Ama resim dediğimiz el resmi ise bu caiz değil tabi, haramdır biliyorsunuz. Bunu asmağa haramdır, yapmağa haramdır, satmağa haramdır, almağa haramdır. Ama fotoğraf ise fotoğraf da asılmağı caiz değil. Ama fotoğrafı kitabın arasında bunda bir mahsur yoktur inşallah. Alimler böyle demiş. Ama sen dediğin Fatih'in resmi elden olmuş. Eğer Büyük Fatih'in resmi ise tabi bu caiz değil. Ama Fatih'in resmini yapmışlar, atın üzerinde var böyle. Fethediyor filan, yüzler görünmüyor. Yüz, insan yüzleri görünmüyorsa bunun bir mahsuru yoktur. Çünkü illet alimler diyorlar yüzdedir. Allah'ın hüsnü huluku yani hüsnü halkı en güzel şekil Adem oğlunun yüzündedir. Onun için yüze vurmak haramdır, caiz değil. Çünkü Allah e, böyle yaratmış. Hazreti Adem'i de bu surette yarattığı için yüz insanın en müşerref mükerrem yeridir. Onunla da sen kulluk yapıyorsun, toprağa koyuyorsun yüzünü. Onun için yüzde yüze vurulmaz. Ondan dolayı boksörlük de İslam'da haramdır. Tokat atmak haramdır. Caiz değil ama biz kavga ettik ilk önce yüzüne vuruyoruz. Evet. Şimdi eğer yüzü yokuysa o zaman orada namaz kılınır. O dediğin fotoğraf bir mahsur yoktur. Çünkü yüzler görünmüyor. Suratlar böyle insan suratı ama yüzü görünmüyor. Onun bir mahsuru yoktur inşallah. Evet. Evet.
Hocam sizin memleketinizden bir soru var. Cami yapıyorum. Camide minberi estetik olsun diye ortada yapabilir miyim? Burada sünnet ehli olanlar camilerde minberi ortaya, mihrabı da yana yaptıklarını gördüm. Bunun hükmü nedir?
Memleketim dediğim Kerkük'ten.
Evet.
Vay be. Kerkük'ten. Evet. Kerkük'ten bir soru. Güzel. Allah Kerküklere he, güzel hayat, güzel iman nasip eylesin. Evet maalesef ben bunu Kerkük'e gittiğimden sonra gördüm. Hem de dediği gibi bazı mescitlerde, camilerde sünnet ehli olan. Sünnet ehli dedik nedir? Özellikleri. Yani dinimizi adet urftan almıyoruz, kitabına göre yapıyoruz. Kitabına göre nedir? Yani Allah bize nasıl emretmişse, ilim zaten budur. Neyi gerektirir? Bir meseleyi Allah nasıl istemişse ona göre işlersin. Ki Allah'ın rızasını kazanır.
<clears throat> Maalesef gördüm bunu ben. Minberi ortaya koyuyorlar. Bu da bir moda çıkmış sanki. Neden? Diyor hatip ortada olsun, böyle yanda olmasın daha güzel olur. Hayır, bu caiz değil arkadaşlar. Minber, Resulullah'ın minberi, mihrabı, mihrap ortada olur, minber sağında olur. Sağında mesafesinde ihtilaf var. Bir metre ta caminin duvarına kadar bunda ihtilaf var. Ama doğrusu mihrap ortada olur. Çünkü Resulullah'ın mihrabı, o zaman mihrabı yok idi ama namaz kıldığı yere mihrap deyilir. Ortada. Bu da nedendir? Fıkıh kitaplarımızda da hadislerde de geliyor. Üç tane oldunuz, imamı ortaya koyarsınız. En arkada durar, bir tane sağında, bir tane solunda. İki tane oldunuz, imamı gene ortaya koyarsınız. Yarı yarıya. Dört oldunuz, böyle imam her zaman ortada olur. Camilerde de mihrap ortada olur. Sen minberi ortaya koysan iki muhalefet yaptın. Bir emir var şeriatte, imam ortada olur. Canlısı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescidi vesaire. İki, ikinci muhalefet ne oldu? Sen ee, <clears throat> ne yaptın? Ee, değiştirdin. Sünneti değiştirdin aklınla. Bunu aldın bu tarafa, minberi koydun neye? Ortaya. Hayır. Onun için minber ortada olmaz. Minber sağda olur. Sağda da dedik ihtilaflidir. Ne kadar olur ne kadar olmaz. O bir mahsul yoktur orada. Ama bugün de minberi yapıyorlar tam mihrabın yanında. Bu güzeldir. İmam direkt çıkıyor oraya. Hutbasını verir. Minberin de ölçüsü var. Çok yüksek olmaması lazım. Ee, hedef minberden nedir? Ki imam konuşurken her şey görsün onu. Sesi daha fazla gitsin. Şimdi her şey görmesine gerek yok. Camiler dümdüz. İmam çıkıyor. Ses de gerek yok. Hoparlörler var. Yani minber sünnet olsun diye biraz yüksek olsun. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minberi üç basamak. Bir de canlı olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minberini sağa koydu. Ümmet bunun üzerine gitti, bugüne kadar böyledir.
Ha neden bu minberi ortaya koyuyorlar? Sünnete muhalefet olsun? Hayır. Gafletten dolayı. Bakın camilerimize ne kadar gafletten dolayı şeriata muhalif şeyler gelmiştir. Süslemeler vesaire. Hazreti Ömer camini büyütürken ustalara diyordu, ıvır zıvırdan, varak zaraktan uzak durun. Renkli şeylerden. Çünkü cami Allah'ı hatırlama, hatırlamak yeridir. Dünyadan uzak olmak yeridir. Beş dakika dünyanın fişini çekeceksin, senle Rabbin. Şarj olacaksın, ondan sonra çıkacaksın. Neye? Dünya savaş alanıdır. Şeytanla savaş ediyoruz. Şarj lazım bize. Camiye gidiyoruz, evimde olmayan halı, duvarda olmayan süsler işgal eder bir insanı. Onun için bir rivayette, Hasan bir hadiste İbn Ebu Derde'den diyor ki ne zaman camilerinizi ve mushaflarınızı süslediniz helak olursunuz. Ne demektir? Yani süslemek ne demektir? Yani içi boşalmış kılıfına önem verir. Bugün de öyledir. Mushafları en derisine bilmem neyine basıyorlar, evde süs için koyuyorlar. Mushaf olmamış süsü için. Bereket içi de olmamış. O kağıt parçasıdır. O mushafı okumakla, amel etmekle berekettir. O cami Allah'ın evi ne zaman olur? Allah'ın gidip orada ona secde yapıp kulluk yapacaksın. Yok camilerimiz içine giriyorsun, adam meşgul oluyor ya. Yen ayet yazıyorlar, yen süs yazıyorlar, yen çeşitli lüküs, pahalı lambalar filan bilmem neler, bunlar hepsi uzak durmak lazım. Ha bugün de dünya ilerledi, çamurdan mı cami yaparım? Hayır. Dünya ne kadar ilerlemişse, teknoloji ne kadar ilerlemişse cami de onun seviyesine gider. Ama şartları var. Şartları nedir? Süsten kaçacaksın, sade olacaktır. He? Hatta tikmeler. Mesela bakın en büyük gafletimiz nedir? Osmanlı Devleti'nde bir sürü gaflet var bu büyük camilerde. Vermişler mühendislere. Mühendis şeriattan anlamıyor. Kendi kafasına göre, çıkarına göre duvarları çabını yapıyor. Mesela tikmeleri, safları bölmek için sanki şeytan bunları bilerek koymuştur. Safı bölüyor. Halbuki safı bölmek şeriatta yasaktır. Resulullah nehyetmiştir. Saf bölünmez, arasına tikme girmez, minber girmez, bir şey girmez. Saf dümdüz olur. Maktu' diyor. O saf bir tikme girdi arasına, ondan sonra o safın ecrisi sayılmaz yirmi yedi derece. Maktu'dur o. Kesilmiş ecri.
Ondan dolayı biz ne yapacağız? Gaflet dediğim bu dediği Kerkük'te de gaflet neredendir? Ben onun hocalarını da tanıyorum. Çok samimi alim. Sünnete de bizden daha iyi uygulamasına çaba gösterirler, yaymak istiyorlar. Ama gaflet nereden gelmiş bunlara? Güvenmişler oradaki mühendislere. Yani de istişare. Bazen insan meşgul oluyor, bazı meselelerden gafil olur. İşte o gider der, hocam bu böyle olsun, bu böyle olsun, bu böyle, bir günde böyle gelirler atraf. Onun için insan atrafı çok önemlidir. Celisü salih ve celisü su. Cahil adam istişare ehli olmaz. Her çeşit uzmanlığında yapacaksın. Mesela benim camim var. İmamım halısını değişmek istiyorum. Ben camiyi boyatacağım. Anket yapayım. Ne renk boyatalım? Hayatta bir fikir üzerine ittifak etmez. Ama on tane, beş tane akıl selim, işi anlayanlardan otururum, yapacağım, nasıl yapayım, böyle böyle yaparsa ondan sonra her çeşit ondan da razı olur. Çünkü ehilden gelmiş. Ya cami yapıyorsun. He? Diyeceksin cami yapılacak. Bak sütunlar olmayacak. Böyle olsa da böyle olacak. Safları bölmeyecek. Arada kalacak. İki safın arasında kalacak. Minber böyle olacak. Mihrap böyle olacaktır. Mihrabın da ayrı bir derdi var hele. Ama ne yapalım? Bunlar İslam'da olmuştur. Bunlar da bir günde olmasa olmazdır. Bunları çok da dert etmemek lazım. Ama en azından süsten püsten kaçalım. Bu da bir yeni Allah alem muhalefettir. Minberi ortaya koyuyorlar. Bu yanlıştır. Minber sağda olur. Mihrap ortada olur. Minber sağda olur. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sözü de hadislerde de imam ortada olur. Hadis var. Bir de fiili camisi böyleydir. Ümmette böyledir. Bugüne kadar böyledir. Bunu nereden çıkarttınız? Evet, insan bazen gaflete düşer. Ondan dolayı kardeşe diyorum ki minberi mihrap ortada yapacaksın. Minber onun sağda bitişik yerinde biraz daha şeyinde yapacaksın. En güzeli de arkadaşlar ben e, Arabistan'da bir camide gördüm. Mihrabı çok büyük yapmışlar. Çünkü bu mihrapta da sorun var. Alimler vaaz ediyorlar. Bu mihrabın aslı yoktur vesaire. Mihrabı öyle büyük yapmışlar ki dört metre. İmam ortada, yanları boş. Orada bir minber yapmışlar böyle küçük, üç basamak, dört basamak. Çok harika olmuştur. Tam sünnete göre. Allah Subhanahu Teala bize sünneti en küçük inceliğiyle hassasiyetini bize nasip eylesin. Evet.
Bir başka sorum hocam. Müslüman olan bir ülkede devlet kilise yapabilir mi?
Müslüman bir ülkede kilise yapılabilir mi?
Devlet. Evet. Şimdi bakın. Şeriat devletinde kilise yapılmak caiz değil. Ama kilise var ise onlar kalınır. Herkes ibadetine gider. Ama kilise yapılmaz şeriat devletinde. Şimdi şeriat devleti yoktur tabii. İyidir. Tarihimiz var bizim. Raşid halifeler, Emeviler, Abbasiler, Selçuklular, Osmanlılar. Bakıyorsun değişik değişik. Ama doğrusu Hazreti Ömer Kudüs'ü fethederken kiliseyi karar etti. Şurut Ömeriye yazdı. Ömer'in şartları diyorlar ona. Anlatabildim mi? Hatta papaz dedi oranın büyücü gel namaz kıl burada. Hayır dedi kılmayacağım. Namaz idrak etti dedi gelip namaz kıl. Burada kıl. Hayır ben burada kılsam yarın her şey gelir sizi rahatsız eder. Gel Ömer kıldı biz de kılalım. Hayır. Sizin ibadetinizdir. Yani bir tane İslam devleti ise kilise var ise onlar kalır. Kalanda da şartları var. Bak ben şeriatı anlatıyorum. Uygulamasını değil. Kitaplarda böyle yazıyor. Şeriatı kalır ama şartı var. Çan çalamaz. İbadeti açık yapamaz. Pencereleri kapatması lazım. Ses varmaz gelmesin. Yani tamam bu kilisedir. Hristiyanların ibadethanesidir. Biz buna karışmıyoruz. Serbestsin gidebilirsin. Aynısını bize uyguladılar. Camilerimizi ne yaptılar? Sadece sargı caminin içinde takarsın. Beş vakit namazı kıl hiçbir şeye karışma. İslam devletinde kilisenin hali, havranın hali budur. Yahudi, Hristiyan devam edebilir. Ama yeni yapmayı İslam caiz görmüyor. Ama sonradan niye yapıldı? Görüyoruz İslam devletlerinde, tarihlerinde. O da kalmış içtihada. Çok Hristiyan var ise ne olur? Yok ise ibadethaneleri, evet onlara izin verilir ama o şartlarla. O da içtihadi bir meseledir. Zaman mekanına göre değişilir. Evet. E bugün de bugünden biz konuşmuyoruz arkadaşlar. Bugün de birleşik var, dünya kanunları var, insan hakları var, bilmem ne hakları var. E, o olabilir. Biz kardeşim bugün de şeriat yoktur. Biz şeriat devletinden bahsediyoruz. Yani döndük Hazreti Ömer'in devletine, Hazreti Muaviye'nin Emeviler zamanına ki yer üzerinde devlet yokuydur bunlardan başka. Hepsi çökmüştür. En süper güç biziydik.
Anlatabildim mi? Ama bizim dedelerimiz Osmanlılar ne yaptılar? Bu konuda biraz hoşgörü. Şimdi Osmanlılarda, Türklerde genelde neden hoşgörü oldu? Çünkü göçebe. Türkler göçebeyiz bizler. Ne oldu? Geldik o Anadolu'dan, şeyden, Orta Asya'dan. Geldiğimiz yere hoş görünmek için ne yapıyoruz? Her çeşitten hoşgörü. Bu sefer hoşgörü Selçuklu Devleti'ne yansıdı. Ondan sonra Osmanlı Devleti'ne yansıdı. Hoşgörü ne oldu? Hoşgörü güzel şeydir. Ama onun da dozu var, ayarı var. Çok hoşgörü zarardır. Hoşgörüsüzlük zarardır. Her şey böyledir. Fazlası kötüdür, eksiki kötüdür. Biz fazlasına gittik hoşgörünün. Öyle oldu Osmanlı şeyinde e, kilisenin yanında cami yaptılar, caminin yanında kiliseye izin verdiler yapmasını. Bu hoşgörünün haddi var, sınırı var. Hoşgörünü şeriat ölçüsünü koyar. Öyle hoşgörü oldu ki bakanlarımız Hristiyan oldu, Yahudi oldu. Abdülhamid'i kim tahttan indirdi? İşte bak görüyorsun, hoşgörünün sınırı var. Evet, hoşgörü İslam'dandır ama şeriate göre. Evet, ondan dolayı bu kilise meselesi de İslam devletinde böyledir. Ama bugün de bunu sen bugüne bana gelsen hüccet baksan bugün de nasıl olur böyle bir şey olur? Ben diyorum bugün de bu ben sen benden İslamiyet'i sordun. Ha bugün de sorsan benden. Ben Türkiye'nin Cumhurbaşkanıyım. Layık bir devletin, Müslüman halkı var. Bugün de ne yapsın? Kilise yapayım. Yapmasan senin ipe sallar. Yani ipe sererler pardon. Her şey senden bahseder, haydutluğundan, şeyinden bahsedersen. Bu zamandan biz konu. Biz diyoruz yarın şey, bizim sorumuz da aslında yani bu güncel bir soru değil. İslam devletine kilise yapılıyor. Belki bunu soran bizden bu Papa'nın geldiğinde bir çıkış noktası alıyor. Bizi de kullanmak istiyor. Hayır öyle değil. Şeriat devletinde budur ama bugün de hüküm ayrıdır. Evet. Türkiye için hüküm ayrıdır. Bakın Türkiye Müslüman devletidir, hüküm ayrıdır. Arabistan Müslüman devletidir, hüküm ayrıdır. Irak ayrıdır, Mısır ayrıdır. Hepsi aynendir. Halkı Müslüman, hükümler burada olur, orada olmaz, orada olur, burada olmaz. Bu ne diyor? Fetva zamana, mekana göre değişilir. İşte böyle konularda ittakullâhe mestata'tum. Allah seni yapabildiğine kadar seni mükellef kılmıştır. Evet.
Başka soru var mı?
Var hocam.
Nedir?
Hocam Emevi Camii'ye gittiğimde e, dört mihrap vardı. Bir de minber caminin ortasındaydı. Bu nasıl olur şimdi hocam?
Emevi Camii'de dört mihrap var.
Evet, minber caminin ortasında. Ortasında derken şey ortasında değil de yani e, şu öndeki duvarın ortasında var.
He. Şimdi o Emevi, Emevilere ait değil o. Onu sonradan eklemişler. Meşhurdur tabii. Şimdi şimdi bile e, yani şimdi sen e, örneği mesela desem sana şimdi minber yüksek olmaz. Sen dersin olur mu Sultanahmet Camisi'nde minber on metredir yükseklik. Ölçü mü bu? Ölçü değil. Emevi Camisi ölçü mü? Değil. Neden? Çünkü bu Emevi Camisi Hazreti Muaviye'nin Emeviler zamanı yüz sene hüküm yaptılar, doksan üç sene. O cami değil ki. İçin dekorasyonu değişilmiş. Anlatabildim mi? Şu anda Emevi Camisi'nde Korayla azan verirler. Yok, eş duydun mu onu?
Ha,
Yani bir tane dört azan verirler.
evet, evet.
Yani bir tane Allahu Ekber diyor, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Böyle bir şey var mı İslamiyet'te? Yoktur. Sonradan ne olmuş? Bir tane hoşuna gitmiş, ikrar etmiş yönetici, ondan sonra din olmuş. İşte zaten bizim İslam'ı çürüten bunlardır. Biz aslına göre bahsediyoruz. Minberin hükmü aslına göre ne olur? Mihrap ortada olur, minber sağında olur. Evet, ona göre diyoruz. Evet, yoksa bugün de örnek değil. Bugün de ben diyorum işte tikme olmaz, safı böler. Olur mu ya Sultanahmet'te, Ayasofya'da, e, Sevi Yavuz Selim'de, Fatih Camisi'nde böyledir. Bu ölçü mü? Değil. Camiyle kabir bir araya gelmez. Kaidedir. İslam'da bu. Ama bugün de camilerimizde kabir var. Bazı kabristandır. Bu ölçü mü? Değil. Ölçü dinin aslı. Allah ve Resulü alimler kitapta ne demişler? Odur. Sonra insanlar çok adet, ibadetler, adetler ibadet olmuştur. Alışa alışa insan bunu din zannediyor. Evet, Allah Subhanahu Teala bize hidayet versin.
Amin.
Doğru yol göstersin. Evet, velhamdülillahi Rabbil alemin.